Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle kombolar part 2 yapıyoruz. Evet ya, arkadaşlar yanlış duymadınız. Şimdi başlıyoruz. Allah bizi kuvvet versin. Hem bu sefer komboları siz takmayı isminizle söyleyebilirsiniz. Yok, çünkü uzuyor, sıkılaşıyor. Ben öyle düşünmeye başladım combo videolarına. Bu part 2 komboları adlı videodaki. Hadi diğer lafı uzatmadan başlayalım. Hadi bakayım. Allah bize kuvvet güç versin. Bunu okulda yapmış olabiliriz. Diğer eski combo neyse. Hop, birincisi bu. Hoppala. Birincisi bu arkadaşlar. Diğerine geçiyor. Hoş. Allah durduramadım. Arkadaşlar diğer kombomu gösteriyorum. Bismillah. Hadi bakayım. Hop. İkinci kez. Üçüncü kez. Hop. Bana şuradan zıpla. Şuradan çevir. Bu kombomuz da böyle arkadaşlar. Bir de bunun kuş bakışını yaptım. Şimdi normal bakışını yapacağım arkadaşlar. Dur, Allah olmadı. Allah. Dur, durdurayım, ben ayarlayacağım. Tamam arkadaşlar. Oldu. Umarım görürüz. Hadi bakayım. Bismillah. Hop. Bana ikinci kez. Şuradan şöyle. Hop. Bana. Evet böyle arkadaşlar. Başka bir bakışı da böyle. Diğer kombomuzu geçiyoruz. Bunlar diğer kombolar gibi eş değil, bu orta gibi. Hadi bakayım bismillah. Hop. Hop. Ah. Oturuş iyiydi. Büyük oldu bu combo. Arkadaşlar mükemmel oldu. Woo! Neyse. Diğer kombomuzu geçiyoruz. Acaba bunlar combo olmaz da hareket olur mu ya? Ben öyle düşünüyorum da. Neyse. Ben kamerayı ayarlamayı unutmuşum. Bu da diğer combo hareketimiz, işte kombomuz. Hadi bakayım. Hoppala. Hoppala. Böyle de. Belki görmediniz ama bence gördünüz. Ama bence bazıları kötü diyor ya. Hala ben öyle düşünüyorum.
Neyse. Şöyle evimizdeki challenge'a combo yapmaya devam edelim mi? Devam etmeyelim. Yoksa kopya gibi görünüyor. Bu combo da bence. Hoppala. Anam. Arkadaşlar kaydım. Hayır, kaydım. Neyse. Kaydım da. Benim ağrımadı. Neyse. Diğer kombomuzu geçiyoruz. Ya da diğer kombomuza geçmiyor. Video galiba şurada diye geldik. Haklı başka bir hareket veya combo yok. Görüşürüz.